Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PKXD'deki yeni petleri nasıl bedava alırsınız onu göstereceğim. Yani anlatacağım arkadaşlar. Gösteremiyorum çünkü yanımda ikinci bir cihaz yok ama mutlaka yanımda ikinci bir cihaz olduğunda onu da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, gerekenler ikinci bir cihaz, kayıtlı bir hesap ve ikisinde 5. seviye olması gerek. Şimdi arkadaşlar, hesabınız kayıtlı değilse ve bu videoyu izliyorsanız hesabı nasıl kaydedeceğinizi söyleyeceğim. Eğer kaydetmeyi biliyorsanız da hesabınızı bir türlü kaydedemiyorsanız e-postanızda herhangi bir harfi değiştirme, şifreyi de aklınızda tutabileceğiniz bir şey koyun. Eğer ikisini de aklımda tutamam diyorsanız bir kağıda yazın. Sonra arkadaşlar, telefondaki ayarlardan hesabınızdan çıkış yapın ve yeni oyuncu deyin. Sonra arkadaşlar, yeni bir hesap açtığınızda bu petlerden alın ve kendinizi 5. seviye yapın. İkinci hesapta da mutlaka 5. seviyesinizdir zaten. Yani ikinci cihazda arkadaşlar 5. seviye olmanız gerek gene. Sonra bu iki hesabı da birbiriyle arkadaş edin ve bu peti ikinci cihaza ekleyin. Aktarın yani. Sonra bu hesaptan tekrar çıkın. Çıkış yapın ayarlardan. Sonra zaten bir hesabım var diye tıklayıp e-postanızı, şifrenizi yazın ve kayıtlı hesabınıza geri geleceksinizdir. İkinci cihazda kayıtlı hesabınızı arkadaş yaptığınızda o peti kendi kayıtlı hesabınıza aktarabilirsiniz arkadaşlar. Umarım işinizi yarar. Bunu bilmeyen kişiler için anlattım. Çünkü bilmeyen, PKX'de daha yeni oynayan kişiler de olabilir her an. Onlar için anlattım bu videoyu. Umarım işinizi görür arkadaşlar ve bu videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.